Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Eskişehir merkezden ve sektörün lider firması Fevzi Akın Lületaşı'ndan sizlere sesleniyoruz. Yanımızda da firmamızın sahibi beyefendi Fevzi Akın bulunmakta. Bakalım Fevzi Bey çalışmaları ve faaliyet alanları ile alakalı bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Fevzi Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Hoş gelmişsiniz Eskişehir'imize.
Teşekkürler. Teşekkürler Fevzi Bey, sağ olun. Fevzi Bey, çalışmalarımızdan, faaliyetlerimizden bahsedeceğiz ama ben önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize sizi tanıtmak adına sormak istiyorum. Fevzi Akın kimdir?
Ee, Fevzi Akın e, bin dokuz yüz elli dokuz doğumlu, e, Kır-, Kırcaali Bulgaristan'dan göç yoluyla Eskişehir'e ikamete başlayan e, bir bireyiz.
Evet. Gayet güzel. Peki kaç yıldır Eskişehir'deyiz?
E, yetmiş iki yılında göç yaşadığımız için kırk üç yılımız oldu.
kırk üç yıldır Eskişehir'deyiz. Siz lüle taşı ustasısınız burada.
Evet.
Eskişehir'de bir marka oluşmuş zaten adınıza Fevzi Akın Lületaşı diye. Burayı konuşalım. Hizmetlerimizi, faaliyetlerimizi, biz burada neler yapıyoruz?
Öyle bir durum ki dünyada tek Eskişehir'imizde çıkan, kuzeydoğusunda beş altı köyü olan, o köylerin civarında elde edilen taş, büyük taşı ararken küçük taşı daha çok elde ediyoruz. Büyük büyük de küçük küçük de değerlenme. E, bu taş ham halde gelip e, boyutuna göre e, milimine kadar değerlendirip küpesinde, kolyesinde, ağızlığında, tesbihinde, e, satranç setinde, özel koleksiyon kalemi dahi e, özel tasarım siparişleri üzerine her zaman müşterimize hizmet vermekteyiz.
Yani burada hediyelik anlamına aklımıza ne gelirse bunların hepsini lüle taşıyla biz oluşturabiliyoruz.
Birisi aynen o şekilde severek yapıyoruz işimizi.
Biz zaten evet gezdik. Siz bizi burayı gezdirdiniz, gördük. Çok güzel ürünler elde etmişsiniz. Güzel çalışmalarınız var. Peki lüle taşı nedir?
Teşekkür ederiz.
Ee, nereden çıktı? Kim buldu bunu?
Dünyada bir işte Eskişehir'imiz kuzeydoğusunda Sepetçi, Margı, Türkmen Tokat, Başören, Dereköy, e, bu köyler.
Hangi köylerde var bu? Hikayesi nedir peki lüle taşının kısaca?
Yani bu dünyada işte bir taş, yani bu köstebek hayvanı biliyorsunuz ağaçtır, taşa gitmez, kökü yumuşak yeri bulur. O gözü görmeyen köstebek de ağacın kökünden dünya yüzüne çıkar, sürüsünü güden çoban elindeki kesici aletiyle kesici aletiyle yani o taşı, köstebeğin çıkardığı taşı yontmaya başlar, işler güzel bir kadın resmi yapar.
Evet. O çıkan taşı mı? Evet.
Bu rivayete göre bu dört bin yıldır böyle bugünümüze kadar gelmiş işlemenin bir
Yani bir e, köstebek e, tarafından dışarı çıkarılan bu taşın bir çoban tarafından bulunması, işlenmesi ve günümüze kadar gelmesi hikayesi budur.
bulunması, işlemesi. Aynen. Hikayesi bu. Evet.
Gayet güzel. Peki lüle taşı hassas bir taş anladığım kadarıyla dünyada sadece Eskişehir'de var dediniz.
Evet. Evet.
Biraz çalışmalarımızı açalım.
E, buraya taş ham olarak geliyor.
Tabii tabii.
Siz burada ustalarınızla birlikte herhalde bunları işliyorsunuz.
Bunu işliyoruz. Bir değerlenme durumuna geçiyor.
Evet, peki e, bölgede yalnız değilsiniz bu anlamda.
Tabii.
Sizin dışınızda bu hizmetleri veren farklı noktalar söz konusu.
Tabii.
E, bir lüle taşı hizmeti alacak kişi veya kurum neden sizi tercih etsin?
Çünkü taşın ocaktan çıkımından boyutuna kadar değerlenmesi, özel tasarım siparişleri de üzerimize geldiği zaman ona karşı tarafa olumlu bir şekilde hizmet verdiğimize inanarak, bizi severek bizi bugüne getirdi.
Evet. Yani siz işinizi severek yapıyorsunuz, ustalıkla yapıyorsunuz, ekibinizle beraber size gelen konuklarınıza da en iyi şekilde hizmetlerinizi en kaliteli şekilde verme gayreti içerisinde oluyorsunuz.
Heh. Severek yap şekilde vermek birinci, aynen öyledir.
Anladım.
Evet.
Gayet güzel. Peki e, hizmetlerimiz sadece burada mı sınırlı? Yani Eskişehir'deyiz ama e, talep gelmesi doğrultusunda Türkiye'nin veya dünyanın farklı noktalarına bu ürünler gidiyor mu?
E, tabii kısmen gidiyor. Yani dünyada bir Eskişehir'de olduğu için yabancı da bunu analiz etmiş. Deniz köpüğü der. yüzde doksan alıcı portföyü de dış kaynaklıdır. Ha,
Peki kargoyla mı gönderiyoruz? Nasıl yapıyoruz?
alıcı müşterilerimizi kendimiz de götürüyoruz. Kargo istekli gönderiliyor.
Evet, bu şekilde.
E, bir şekilde e, hizmet veriyoruz ürünlerimizi.
Gayet güzel. Ee, yani e, özellikle yabancı turistlerin çok ilgisini çeken bir şey galiba. Eskişehir'e gelen yabancı turistler sizleri ziyaret ediyorlar.
Evet. Evet.
Çalışmalarınızı da hem de yakından incelemiş oluyorlar.
Aynen o şekilde e, devam ediyor işimiz.
Evet, gayet güzel. Peki hedeflerinizi merak ediyorum. Uzun yıllardır bu işin içerisindesiniz, ustasınız. Artık e, yani bir Fevzi Akın Lületaşı bir marka oluşmuş.
Ha. Tabii.
Bu anlamda hedefler neler?
Hedef suyun başından başlaması daha mantıklı. Hani gezdir, gördür, bu taşın çıkma zahmetini, yapım sürecini en iyi şekilde kavraması gerekiyor tüketici.
Evet. Evet. Evet.
Yani gezdir, gördür, eğlendir, yerinden başlaması daha sağlıklı olur bence.
Evet. Peki evet, gayet güzel.
Çünkü kırk üç sene bunu söylüyor bana.
Peki Fevzi Bey, bir de bir projeniz var. Anladığım kadarıyla bir yer almışsınız.
Evet. Evet.
Ee, bu özellikle lüle taşının çıktığı köylere yakın bir yerde.
Yakın, yakın. Yani şimdi bu nadire yasasına hiç riayet etmek gerekiyor.
Orada neyi düşünüyoruz projemiz?
Uyulmadı bugüne kadar. Çünkü o bugün en azından Eskişehir'in yirmi beş sene, otuz sene önce yirmi tane olan oteli yüz taneye geçtiyse bundan herkes istifade etmeli.
Evet.
Ocağın görünümünü, milli değerimiz, işlenimin yapımını, yani gezdirsin, gördürürsün, alır veya almaz. Yani bir kere otelci bile ben müşterimi gezdirme, gördürme dahil diyebilmeli ücretlerini.
Evet, gayet güzel. Peki Fevzi Bey, toparlayacak olursak son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek sizleri tercih etmiş kişi veya kurumlara son sözlerimiz neler olacak?
Yani Daha olumlu, sağlıklı, salim bakıp doğru da birleşmek gerekiyor. Yani çok değerli bir taşımızdır.
Evet, evet.
O hak ettiği yere gelebilmesi için tabii daha çok.
Yani bu taşın değerini, değerinin bilinmesi gerektiğini vurguluyorsunuz. Aynı zamanda e, yetkililerimize de e, bunu duyuralım.
Aç, açıkça duyurmak istiyoruz ki hani tabii
Evet, gelsin. Yani özellikle bu taşın daha iyi tanınması için çaba sarf edilmesi lazım diyorsunuz.
kesinlikle o gerekiyor, zorunlu yani.
Evet, evet, evet.
Çünkü hak ettiği yerde daha çok zirve etmesi için. Yani biz kendimizi açtık artık tabii.
Yani siz benim anladığım kadarıyla pek lüle taşının e, hak ettiği yerde olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Ha. kırk üç sene onu söylediği için daha zirve yapılacak, daha böyle hizmet verecek, daha yüz güldürecek, daha geniş kitlelere yayılacak bir hale sokulmasında yarar var.
Evet, gayet güzel. Fevzi Bey, ben de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı size teşekkür ediyorum. Size bundan sonraki iş hayatınızda ekibinizle beraber başarılar diliyorum.
Çok. Yani biz de sizlere başarılar dileyelim. Size de iyi günler olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere Eskişehir Merkez'den ve sektörün lider firması Fevzi Akın Lületaşı'ndan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.